Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'a girdim ve bu arada etkinlik başladı. Çok güzel bir etkinlik ama benim şu anda hakkım kalmadı. Ben başka bir kulüpte yapmıştım ve o kulüpten ayrıldım denemek için. Yani ayrılmıyordu diye söylediler ama ayrılıyormuş. Olmadı böyle. kırk dokuz tane var ve iğrenç gidiyor şu an. Neyse. Bugünkü amacım tam olarak bu kupaya ulaşmak. yirmi üç bin kupa olup videoyu sonlandırırım. Yani yirmi üç bin kupa olacağım. Böyle kasıyordum. Bir şeyler falan yapıyordum. Şimdi ne oynayabiliriz? Şimdi burada bir Brock deneyebilirim aslında. Evet, bakın sadece Colt'uma çıktı bu mutasyon.
Time for trouble.
Başka kimseye çıkmadı.
Rocket Rain!
O da biraz kötü oldu aslında.
It's time to level up.
Şimdi Brock'la beraber oynayacağız. otuz altı kupam var. Sadece otuz altı kupa. İyi oynarsam yaparım.
Woo! Let's go.
Oynayamazsam yapamam yani. Dur. Aha, sıkıştı. Otomatik bastım ya. Burada da artık otomatik basarız da. Aha.
Oh no, you didn't.
Tamam. Sıkıntı değil. Hızlı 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 hızlı. Maçı bitirelim. otuz altı kupa. Az ama değil.
Oh no, you didn't.
Süperdi. Peki. Tekrar oyna diyelim hatta. otuz altıdan sekiz çıkar yirmi sekiz. yirmi sekiz kupa kaldı. Bu maçta kazanırsak dokuz kupa alacağız. Kazanmasaydık o. Net yenildik. Net yenildik.
Time to move to the boombox groove.
Olmadı ya. Net böyle abi. Bizi koyup geçecekler. Zaten Frank ne yapıyor belli değil.
Man, Brock got nerfed.
Ya Frank ne yapıyorsun ya? Bir tane vursan ölecekti adam ya.
Salak görünüyorsun. Geri zekalı.
Let's do this.
Niye oradan oraya zıplıyorsun ki? Çekirge misin sen? Adam ikili atıyor ya. Bunun mutasyonu çok zor. Böyle ya. Oğlum bir gidin lan.
Okay, okay, you got skills.
Adamlar bizi taciz ediyor vallahi ya. Tamam. Benim de ultim var. Leon'un da ultisi var. Leon şimdi değil. Tam şu çalıda bir yerde bas. Yanlış yere bas.
Oh yeah, turning up the boombox.
Otomatik basarak ultiyi kullanmamam gerekiyordu ya.
Don't do that. Okay, okay, you got skills.
Ay gerizekalıyım valla. Hadi Leon, hadi Leon. Vay gerizekalı mal. Lan. Aa, ben Leon öldü sandım. Kaybettim. Tamam, ben niye kayıt durdurduğumu buldum abi. Yanlışlıkla salak gibi köşeye bir yere basıyorum ya ben. O zaman kayıt duruyormuş işte.
Game on.
Of, sinirim bozuldu. Kaç kupa kaldı? otuz, otuz dört. Ananın artık ha. Tamam. Colt alsam her yeri yıkarım, olmaz.
Broken beyond repair.
Ya çok riskli ama yapacağım.
Time to get constructive.
B B'yi de düşürdüm zaten bugün. yedi yüz elli üçten yedi yüz kırk beşe falan düştü. Sinirim bozuldu. Bu mikrofonun ışığı da çok göz alıyor.
Build and brawl. Oh, no you didn't.
Oğlum vallahi kaybetmemem gerek bak.
I'm sugar and spice. Oh, no you didn't.
Anasını satayım.
Oh!
O ne lan? İki tane mermi. Ha. Bu şerefsizlerin full hepsinin e, adı neydi bu? Mutasyonları var.
Somebody call for Surge?
Oğlum hayır, kaybetmememiz lazım.
Oh, no you didn't. Oh, no!
O Surge'e niye gelmiyor abi?
Oh, no, you didn't.
Al. Lan. Aa, Crow yaşıyormuş. Ben Crow öldü biliyorum. Murat iyi de ha. <laughs> O hançerini geri çekmesi çok garip bir şey. Mutasyonu yani. Bas ultini, ultini bas. Oo. Düşük kupa. Düşük kupa hayat kurtardı. Kazansaydık acaba ne olacaktı? Ya neyse dur, bunları hiç sorgulayamam. Bari ezik bir karakter alayım da. Niye enderlikte lan bunlar? Benimkiler enderlikte değildi ki. Ezik dediğim bu arada az kupalı yani. Hiçbir ezik karakter yok bende. Belki de vardır, bilemez. Mesela Poco ezik değil. Şu an bizim Stu yargı dağıtıyor. Derken öldü. Kaybettik yani bir maç daha. Olmadı. Biraz kötü oldu. Sürekli yeniliyorum ya.
Unleashing ultimate power.
Hayır.
Game not over.
Öf.
Player one, get ready.
Şu an tamam, bir maç yeniyoruz artık büyük ihtimal. Ya bota karşı da bunlar gerçek bot yani. Lan oğlum, ben alacaktım o kili. Kimin çaldı? Gene şu anda çekişmeli bir maç oluyor. Garip gidiyor. Rakipte mutasyonlu Max var. Ve asla mermisi bitmiyor şerefsizin. Hah. En azından öl. Abi bir de Leon mu var? Leon ne ara? Ölmedi mi oğlum bu Leon ya? Yes. Son yirmi bir kupa, o zaman hesaplaşmaya falan geçelim buradan. Ama hmm. Ha, bana Mandy çıktı. Bari Mandy alayım.
Candy!
We candy.
Bu arada bu yeni sezonun açılış ekranında çok güzel bir detay var. Ta eski, yani Brawl Stars'ın ilk sürümünün kapak fotoğrafı var.
People get 'em.
Şerefsiz ya. Aha, ben de geleceğim oraya. Bakın şu mesafesine bakın. Bir de bu mesafesine bakın. Çok arada fark var. Belki şu uçta adam vardır. Değil mi? Of. Hayatta kaybetmeyeceğim abi. Beklemem gerek ya. Olmuyor öyle de. Tamam. Kayıttayım değil mi lan şu an?
Candy!
Tamam, kayıttayım. Üçüncü olduk. Artı iki ile beraber dokuz kupa aldık. Ne kadar kaldı?
Candy! Not.
on iki kupa. Bir dakika. Artı kaç veriyor bu? iki veriyor. on. Oo, birinci olmamız lazım. Sadece birinci. Birinci olursam tam yirmi üç bin olacağım bu arada. Tam yirmi üç bin olmak. Yo, artı bir. Tamam.
Free candy!
İstediğim gibi. Ya of, gelme işte. Pislik herif ya. Bütün yükleri çaldı. Gitti yükler gitti. Oğlum adam en son burada değil miydi lan? Ne ara gitti? Dur şimdi. O gaz beni indirebilir. Çok dikkatli olmam lazım. Burada böyle bekleyeceğim. Birinci olmak için o da. Peki nasıl birinci olacağım sıfır yükle? Şöyle. Alan bekleyerek. Ya da ananı satayım. Oh. Oh.
Where's Chester when I need him?
Ya bana niye geliyorsun?
Bitter like burnt syrup.
Abi gidin bir ya.
Dur ben kayıt şeyine bir şey yaptım. Kayıt şeyine bir şey. Neyse. Şimdi nasıl olacak? Dur. Ben illaki tam yapacağım o kupayı. Aa. O zaman tam yapamıyoruz değil mi? Dördüncü mü oldum lan ben? Ben orada üçüncü olmadım mı? Tik tik nerede? Tik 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 yakınımdaysa hemen indireyim onu.
Free candy!
Yakınımdaki adamlar direkt hani gel de indireyim kardeşim tipler. Ya abi sal da gideyim ya. Ya dalga mı geçiyorsun? İnşallah eksi bir yemişimdir.
Try my special
Hay an. Şu anda bu maç birinci olursam, dur bir kayda bakayım, tam kayıtta. Şu an bu maç birinci olursam bitiyor ama birinci olmam lazım ve tam oluyor bu arada. Çünkü kazanma serim de yok. Şu anda yirmi iki bin dokuz yüz doksan kupayım ve on kupa verecek çünkü artı yok. Ee, birinci olmam lazım abi. üç yükle birinci olabilir miyim? Rakibim on on beş yüklü olur büyük ihtimal ve baz olur büyük ihtimal. Yani korkuyorum. Çünkü bir iki maçta atmak istemiyorum ya. Sıktı artık. Yeter. Saat ona altı geçiyor ve ben bugün neredeyse sadece Brawl Stars oynadım.
Free candy!
Evet. Sadece Brawl Stars oynadım ben bugün. Bu arada yapmak istersem, yani e, telefonla pek video çekmek istemediğim için iki bin on dokuz Brawl Stars videosu çekebilirim. Çünkü bende var yani iki bin on dokuz Brawl Stars.
Mandy's candy!
Onu satayım. Abi, abi yapma.
Moldy mints!
Bana niye geliyorsun? Gelme. Hayır ya. Birinci olmam gerekiyordu.
Gumballs!
Hayır. <laughs> İki kupa kaldı.
Abi dalga mı geçiyor?
Candy! Not.
Şuna bak. Dur kayda bakayım. Kayıttayız. Son iki kupa abi, beşinci olmam lazım. beş, bak altıncılıkta bir kupa veriyor. Beşincilikte ya üç ya iki. Yani beşi gördüm ben şurada rahatım. Şu sol üstte.
One taste is all it takes.
Ya gidin bir ya. Oğlum ne çektim ben bu bazılardan ya. Salmıyorlar da. Ananın. Mouse dondu. Abi sadece beş kupa lazım. Sinirim bozuldu ya. Şu anda bir kupa alırım ölürsem dört kupa kalır. Onu yapmak istemiyorum hayatta. Yani ikinciliğe kadar böyle bekleyeceğim abi. Bana ne?
Suck on that!
İyi oldu. Oh mis. Az önceki tur kayda almadığım bir kısımda bul öldürdü beni. Klavyeye vurdum hatta. Sinirden. Mouse dondu. Otomatik basmam gerek. Çünkü nişan alamıyorum. E ile de nişan alırken nasıl yürüyeyim? Bak şu an E ile nişan alıyorum ve sağ falan sol yapamıyorum yani. Çok zor oluyor. Orada da space ile vuruyordum otomatik vurmak için. Öldüm. Çığlık atma öküz. Hadi üç kişi kalsın da ben de rahat edeyim ya. Oh be. Kim o? Firavun Otis mi o? Yok, normal Otis. Gel de. Gel gel.
Suck on that!
Ben şöyle şu araya. Yeah! Kayıttayım değil mi lan? Kayıttayım. Huh! Ana masum oldum benim.
Sweet and sour, taste my power! Try my special candy!
yirmi üç K aldım.
<laughs>
Abi bir saattir buna uğraşıyorum ya. Salak gibi. Sinir oldum ha. <laughs> Şu ödülü de alalım da şuradan. üç yüz altın. Ne işime yarayacak? Kimi basabiliyorum ki? Ha, Mandy'ye basayım. Arasına basayım. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Çok zordu yani. Anlamam, çok kaydı durdurdum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.